Günaydın.
Bütün gece kabus gördüm. Ya da bütün gece kabustaydım bilmiyorum.
Esas kabusu ben gördüm.
Sen ne gördün?
Güya Poyraz Ayşegül'ü vuran adamı yakalamıştı. Adam da senin adını verecekti.
Hayırdır inşallah.
Sonra ben Songül'le konuşuyorum. Ona adamı öldürmesini söylüyorum. Adam konuşup senin adını vermesin diye.
Ee,
Ve başarıyorum.
keşke öğrenseydi. Öğrenseydi de kafama sıksalardı ben de rahat etseydim.
Böyle konuşunca senden nefret ediyorum.
Hayatıma giren bütün kadınlar nedense bir gün bu duyguyla tanışıyor zaten.
Ben senden nefret etmek istemiyorum ki.
Ayşegül'den haber var mı?
Öğreniriz.
Ayşegül abla çok korkuttun bizi.
Vallahi Ayşegül abla sana da hiç yakıştıramadım. Doktor bir insansın neticede, olmadı bu.
Değil mi? İşte terzi kendi söküğünü dikemiyormuş.
Poyraz evladım sen nasılsın bakalım?
Nasıl olsun albayım? Nefes alıp veriyoruz işte. Yaşamak dersen.
Dersler nasıl?
Var bir iki kırık çıkık.
Benim bütün derslerim on numara.
Oğlum kolej çocuğusun sen. Herhalde öyle olacak. Bize takdir alanla arkadaşlık bile etmiyorlar.
Hadi oradan be. Bahaneye bak.
Ee Poyraz evladım nasılsın bakalım ha?
E söyledik ya albayım.
Yok evladım ben seni pek iyi görmedim.
E hastanedeyiz albayım. Ayşegül yatıyor. Nasıl olacağız ki?
Yok yani ben seni çok iyi tanırım da başka bir numaralar var gibi geliyor bana.
E peki albayım. Yani sen öyle dedikten sonra.
Neyse. <laughs> Biz yavaş yavaş kalkalım. Hasta ziyaretinin kısa olanı makbulmuş ya. <laughs>
Ama daha yeni gelmiştik.
Canım hadi hadi. Kızımız biraz dinlensin. Hadi kalkalım.
Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın.
Ya başkan kız hastanede can çekişiyor. Abim perişan. Bahri Bey amca zaten hapiste, senin uğraştığın şeye bak ya.
Gel sıpa gözüm, tamam doğru söylüyorsun, haklısın. Ama şimdi kadına da önceden haber verdiğimiz için hazırlık yapmış yani.
Hı.
Yani şey olur, ayıp olur, yazık olur. O sebepten gidelim bir on dakika, bir elini öpelim. Sen elini de öpme hadi. Sen böyle bir çak bir beşlik yap. Oradan da çıkalım. Hastaneye mi gidiyoruz artık nereye diyorsan gidelim ya.
Aga bizi ne şekillere sokuyor ya.
Dedem hiç mi hatırım yok?
İyi hadi yürü gidelim. Ne var yine?
<laughs> Acaba diyorum daha normal bir şeyler mi giysen?
Niye abi bu normal değil mi bu? Anormal mi bu?
Bana normal, bana normal. Bende bir sıkıntı yok. Ama şimdi annem genç kadın biliyor musun? Yazık kalp krizi geçirir, olacağı yığılır. Ondan sonra vicdan azabı çekeriz.
Oh ben seni nereden buldum ya? Hani sanki ananla sevgiliyiz.
Ya Meltem bir iyilik yapacaksın. Niye burnumdan getiriyor? Hadi. Ama hadi yani. Hadi ya.
Baba, sen pek iyi durmuyorsun.
Niye oğlum? Bence ben hala çok yakışıklıyım.
Ya ona bir sözümüz yok da. Sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Söyle oğlum, söyle.
Az gel konuşmamız lazım.
Bir dakika bir müsaade edersen.
Poyraz, acil, çok acil.
Tamam baba, git sen sonra söylerim.
Tamam oğlum.
<laughs> Hadi görüşürüz evladım.
Tamam albay.
Merhaba. Sizi bir M R'a götürüp gelelim hemen.
Ne yaptın oğlum sen?
Ne yapmışım ben?
Aldın benden dört mafya babasının ismini. Gidip adamlara mı sıktın?
Memleket çalkalanıyor lan. Müdür aradı, müsteşar aradı, vali aradı. Hepsi beni darlıyor.
Ya tamam idare ediver işte sen de.
Sen yaptın değil mi? Hı? Ayşegül'e saldırdılar. Sen de gittin geberttin adamları.
Hı hı.
Bahri mi yaptı yoksa? Söyle oğlum bilelim ona göre ya.
Ben yaptım. Ben yaptım, ben, ben. Ya ne yapacaktım? Herifler Ayşegül'ü öldürmeye kalktı. Ne yapacaktım?
Bak Poyraz. Seninle bir şeyler yaşadık tamam. Ama benden buraya kadar. Bu son. Bundan sonra sen ya da Bahri fark etmez. Yakarım bilmiş ol.
Ulan sen daha iki gün önce boynuma sarılıp ağlamıyor muydun lan? Salih'in daha kırkı çıkmadı lan.
Elinden geleni ardına koyma Poyraz. Ne yapayım ben Poyraz? Ben ne yapayım? Söyle bana ben ne yapayım? Kelle istiyorlar oğlum benden. Ha? Bahri'yi yakacağız o zaman. Yani cinayetler ona yakacağız.
Babayı karıştırmayın. İlle de birinin üstüne yıkacaksan benim üstüme yık, benim. Ben de zaten yıkılan yıkılmış. Kimin ne hesabı varsa gelsin ben de görsün ya. Tamam mı? Ama babayı karıştırmayın. Sakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.